Ama buraya Akşat Cindal'ı tutuklamaya gelmedim. Farklı bir sebepten dolayı buradayım.
Oo. Tamam tamam güzel. Sebepsiz yere endişe etmişim. Ailenle birlikte Özgürlük Bayramı'nı kutlamak için buradasın, öyle değil mi? Ha?
Şuna bak. Bir de yüzüme bak. Gerçekten buraya bir gezi için geldiğimi mi düşünüyorsun? Öyle mi düşünüyorsun?
O zaman neden buraya geldin söyle.
Ona söylediğim anda paniğe neden olabilir. Ona söylemezsem de herkes için daha iyi olur. Evet, söylememeliyim.
Hı?
Ee, Guddan, kocana karşı kanıt aramaktan başka ilgilenmem gereken bir sürü şey var benim, anladın mı?
<laughs> Üzgünüm, affedersin. Sakıncası yoksa bir şey söyleyebilir miyim? Bir davayı bile çözemedim biliyor musun? İkincisini kim verdi peki?
Efendim. Efendim, parkın sağ tarafını kontrol ettik. Ama orada bir şey bulamadık. Efendim, arkadan devam edelim mi?
Tamam, bekleyin, oraya geliyorum.
Bekle lütfen, bekle. Parkın sağ tarafında ne var bakalım?
Ee, hiçbir şey. Yardımcılarım orada. Onları rutin bir kontrol yapmaları için gönderdim. Etrafta dolaşmak yerine ailenin yanında kalmanı öneririm sana.
Neden seni dinleyeceğimi düşünüyorsun ki anlayamadım doğrusu. Hı.
Guddan, umarım bu tavsiyeyi reddettiğin için pişmanlık duymazsın. Burada bulunan tehlikenin farkında olmadığın için bu eğlence parkında dikkatsizce dolaşıyorsun. Küçük bir hata burayı yok edebilir ve onu haritadan silebilir.
E, affedersiniz.
Gidebilirsin. Teşekkür ederim. Söyle.
Büyük bir sorun çözüldü biliyor musun?
Bildiğim kadarıyla başkaları için sorun yaratma konusunda bir uzmansın sen. Seni rahatsız etmeye kim cesaret etti?
Senin katil olduğunu kanıtlamak isteyen kişi.
Ne?
Ee, yok bir şey. Unut sen bunu. Benimle gelir misin? Bir araç seçtim. Korkunç bir şey. Korksam bile yine de geri adım atmayı düşünmüyorum. Ama sen de benimle geleceksin.
Gerçekten mi?
Evet, ben buna bineceğim çünkü. Hadi benimle gel ne olur. Eğer beni hafife alırsan ne olduğunu göreceksin.
Fazla zamanımız yok. Bayrak çekilmeden önce bombayı ve teröristi bulmamız gerekiyor. Binlerce insanın hayatı ve ülkenin onuru tehlikede. Hadi gidin.
Benim sana duyduğum nefrete rağmen ailenin ölmesine izin veremem. Bombayı patlatacak adamın nerede olduğunu ancak Tanrı bilir.
İstediğini yapabilirsin. Sadece yeni bir sorun yaratmadığına emin ol.
Akşat, buradasın. Guddan da seni arıyordu. Neden onu yalnız gönderiyorsun? Onunla birlikte git.
Anne, bana duygusal şantaj yaptığın için buraya geldim. Ama bu araçlara onunla bineceğimi düşünüyorsan yanılıyorsun. Bu asla olmayacak. Üzgünüm anne. Bu mümkün değil.
Anneciğim, sen boş ver. O korkuyor ve bu onun hatası değil, merak etme. İnsanlar özgüvenimden korkuyor sadece ama korkmakta da haklılar bence. Bu yaşta kalp krizi geçirme riski var sonuçta, değil mi? Yaşlı ya hani. Böyle korkunç bir şeye nasıl binsin ki, değil mi? Neyse ben onsuz gideyim en iyisi. <laughs> Hadi gel anneciğim. Buradan tüm şehri görebiliyorum. Şuna bak. Karnımda kelebekler uçuşuyor. Oo. <laughs> Bayım durun. Bayım atlayacağım, durun lütfen, durun. Size uyarıyorum lütfen. Ah Tanrım. Korkuyorum. Bayım lütfen aracı durdurun ne olur. Aman Tanrım, bununla başa çıkamayacağım galiba. Aşağıda bakamayacağım. Hayır hayır hayır. Yapamayacağım. Durdurun lütfen, yalvarıyorum. Eğer durdurmazsanız atlayacağım buradan. Durdurun lütfen. Ama atlayamam. Hayır olmaz olmaz, canım yanar sonra. Hayır. Durdurun. Lütfen yalvarıyorum.
Hayır, durdur lütfen. Yalvarıyorum.
Guddan, Guddan bana bak.
Hayır, hayır durdursun.
Guddan bana bak.
İstemiyorum. İnmek istiyorum ben sadece.
Hiçbir şey olmayacak. Guddan bana bak, bir şey olmayacak.
Hayır, durdur dedim. Lütfen istemiyorum.
Seninleyim bak. Yanındayım. Hiçbir şey olmayacak. Merak etme.
Hayır, hiçbir şey duymak istemiyorum ben. Durdurun lütfen. Bak sana söylüyorum. Durdursun şunu, söyle hadi.
Guddan özür dilerim. Evet. Özür dilerim.
Başın mı dönüyor acaba? Anlamsız şeyler söylüyorsun da.
Tüm kalbimle senden özür diliyorum. Çünkü seni sebepsiz yere çok azarlıyorum. Anlıyor musun? Lütfen.
Ne?
Evet.
Ben de sana teşekkür etmek istiyorum.
Neden?
Şey, geçen gün uçurtmanın üzerine yazdığım sözleşmeyi imzaladın değil mi?
Hı.
Onun için ediyorum işte. Teşekkür ederim.
Sorun değil. Senden başka bir şey için daha özür dilemem gerekiyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne için peki söyle.
Eşyalarıma dokunduğunda seni çok azarlıyorum ben gereksiz yere. Yani çok abartıyorum bence.
E, sorun değil. Ben de sana bir kez daha teşekkür edeceğim.
Neden peki?
Bir tencere patladığında benim yanımdaydın. Yani bunu ilk defa yaptın ya Akşat.
Evet.
Babam dışında benim tarafımda olan tek kişi sensin biliyor musun? Teşekkür ederim.
Bana teşekkür etmene gerek yok.
Tamam, evet.
Nedenini sor.
Neden?
Çünkü o gün senin tarafında değildim. Sen haklıydın. Yani haklının tarafındaydım.
Öyle mi?
Evet. Ve şu anda söylediğim her şey yalandı. Söylediğim her şey.
Ne diyorsun sen?
Yani seni azarladığım için hiç üzgün falan değilim. Sadece beni değil, davranışların herkesi üzebilir. Eşyalarıma gelince onlardan uzak durursan iyi olur.
O zaman niye bunları söyledin bana?
Dikkatini dağıtmak için söyledim. Gerçekten de yemek yarışmasını sıkı çalışman sayesinde kazandığını falan mı düşünüyorsun sen? <laughs> Hiç öyle bir şey olmadı.
Akşat.
Hoşuna gitti mi?
Vay canına. Kurtarmak için bile olsa en azından Akşat seninle birlikte yolculuk etti.
Evet anneciğim. Bana yaptığı şaka da korkunçtu tabii. Çok acımasızca bir şakaydı.
Guddan, babaannemi bir şeye binmesi için zorladın mı?
Hayır, hiçbir şekilde zorlamadım. Annem bana güvenli olup olmadığını sordu. Ona güvenli olduğunu ve endişe etmesine gerek olmadığını söyledim, o kadar.
Bu onun yaşına uygun mu sence? Bu yolculuk onun için güvenli mi? Babaanneme yasaklamıştım. Ya yaralansaydı? Guddan, sırf iyi vakit geçirmek istiyorsun diye aile üyelerinin güvenliğini göz ardı edemezsin. Bir şeyi açıklığa kavuşturalım. Bu piknikte herhangi bir aile üyesi yaralanır veya acı çekerse bunun sorumlusu sensin.
Ama annemden çocukları için olan oyuncaklara binmesini istemiştim ben. Orada başına ne gelebilir anlayamadım. Neyse. Aa, durun! Bayım. Durun, bekleyin lütfen. Zaten endişeliyim, iyice endişelendiriyor.
Ah, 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 ah,
Kim var orada?
ah, ah, ah.
Ne oldu bayım?
E, Gidin buradan. Hemen, hemen polise gidin. Onları burada parkı bombayla havaya uçurmayı planlayan bir adam olduğunu söyleyin. Hemen gidin. Onu bombayla gördüm. Bunu bana o yaptı. Şimdi, şimdi benim üniformamla dolaşıyor.
Durun!
Benim bir ailem yok. İhtiyacım da yok. Affedersiniz. Sanırım çantalarımızın değiştiğini fark etmediniz.
Bomba mı?
Senin ya da başkasının planımı mahvetmesine izin vermeyeceğim.
Bak, sadece beni dinle. Lütfen. Bak, burada binlerce insan var. Ne yaptılar sana söyle. Senin de, senin de bir ailen olmalı değil mi?
Benim bir ailem yok. Hiç kimsem yok. Ve bugün buradaki kimsenin ailesi kalmayacak. Oğlum bir bomba patlamasında öldü. Bugün tüm şehir intikamıma tanık olacak. Senin aileni elinden alacağım. Tıpkı oğlumu aldıkları gibi.
Ama bu insanlar sana ne kötülük yapmış olabilir?
Oğlum ne yapmıştı? Onun hatası neydi? Doğum günüydü. Doğum günü pastasını kesmeye gitmişti. Eşim ve ben onun doğum günü partisini küçük bir bahçede planlamıştık. Tam pastayı kesmek üzereyken bomba patladı. Göz açıp kapayıncaya kadar her şeyimi kaybettim. Polisten, mahkemeden ve medyadan yardım istedim ama kimse beni dinlemedi. Bugün herkes beni dinleyecek. Bugün sabah saat onda medya bayrak çekme törenini gösterdikten sonra bomba patlayacak. Sadece bu şehir değil. Bugün tüm ülke intikamıma tanık olacak. Bunu herkes görecek.
Dinle. Lütfen ne demek istediğimi anlamaya çalış.
Neden? Neden seni dinleyeyim ki? Sen de kurtulamayacaksın. Oğlum öldüğünde kimse beni dinlemedi. Öleceksin. Öleceksin. Ah!
Bu bombanın patlamasını engellemek zorundayım. Yani eğer patlarsa binlerce insan ölecek burada. Ailem de ölecek. Hayır, bunun olmasına izin vermeyeceğim. Bu bir felaket olur yoksa. Bir şey yapmak zorundayım. Bunun olmasına asla izin veremem.
Bugün tüm şehir intikamıma tanık olacak. Aileni elinden alacağım senin.
Aileme ve buradaki kimseye zarar gelmesine izin vermeyeceğim. Bombanın patlamasını engellemek zorundayım.
Hepinize bayrak çekme töreni ve Özgürlük Bayramı programından kısa bir süre sonra başlayacağını söylemekten memnuniyet duyuyorum. Bu vesileyle Sayın Bakan da bize katılacak. Hepinizden ulusal bayrağın yanında toplanmanızı rica ediyorum.
Guddan, ne oldu? Neden nefes nefesesin ve endişeli görünüyorsun?
Tam şurada.
Ne oldu, anlat bana.
Üç gelinin olmak için çok genç görünüyorsun. Onları esir tutuyorum. Ya burada bulunanları ya da üç gelinini kurtarırsın. Anlıyor musun? Seçim senin. Ailen ya da ülken.
Dinle beni.
Ailen ya da ülken.
Ne oldu? Kim aradı? Guddan, neden bu kadar endişelendiğini söyler misin?
Aslında bir şey yok. Cüzdanımı kaybetmişim ve biri bulmuş. O yüzden gidip alsam daha iyi olacak.
Ne oldu Akşat? Peki Guddan nereye gitti?
Buradaydı. Merak etme anne, gelinin cüzdanını düşürmüş. Bu yüzden endişeli. Onu almaya gitti. Keyfini çıkar.
Ah, tamam.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.